Yazmayacağım ya. Harbiden yazmayacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Yani <laughs> yani bu kadar Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar.
Takımından biri katledildi.
Ee, bugün Bronz'dan Challenger'a serimizin yeni bir bölümündeyiz. Karşımızda Darius var. Videoyu başlatamadım. Ee, o yüzden biraz geç kaldık ama Darius iki kill aldı. Bizim maviye gitti. Yorick ve Nafiri'yi kesti. Şu an güncel durumumuz gümüş iki, yanlış hatırlamıyorsam ya elli bir ya yirmi altı L P'yiz. Genelde e, esnek maçlarımı video için oynuyorum. O yüzden pek hatırlamıyorum. Video başında da girmedim açıkçası. Her neyse. Ee, ilk item Habaset alacağız. Bakalım Malzahar'la daha nereye kadar ilerleyeceğiz. Bunu da görmüş olacağız. Bu arkadaş kayıp.
Bir rakip katledildi.
Muhtemelen çalda falan bekliyor. İlerlememi istiyor.
Bir rakip katledildi.
Dal şuna.
Takımından biri katledildi.
Ölmedi mi? Ignite bırakamadım adama. <laughs> Şaka mı? <laughs> Şaka mı abi? Ignite al adama girmedi bir türlü ya. Ignite bıraksam, bıraksam belki ölürdü de. <clears throat> Yani ne diyeceğimi şaşırdım. Gelme kanka, gelme. Keser bu bizi. Yani yapacak bir şey yok ona karşı ya.
Bir rakip katledildi.
Güzel dodge'ladı aslında başta. O hasar almama e, skillini güzel oynadı ama adam günün sonunda kesti onu. Biz de onu kestik. Üzerindeki gold'u aldık. Bir de şuradan barikat alacağım.
Bir rakip katledildi.
Bana oynasa keseriz aslında da.
Rakip aman vermiyor. Buraya kadar.
Öl kanka.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Nerede bu adam? Hmm. Yani bu ikiliye karşı flash'ım olmadığı sürece pek bir şey yapamam ya. Lan dalsana. Ultisi yokmuş. Neyse onu da Dari almadı en azından ya. <clears throat> Kötünün iyisi diyelim. Güzel. Gragas bota gidebilirim. Darius yok. Şöyle uzaktan gideyim de belki şuralarda oralardadır.
Takımından biri katledildi.
Onun ultisinden çıkmanız lazım ama. Geldim ona. Geldim ona.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Güzel. Çık buradan. Çık buradan, Dari geliyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Adamın jungle'ı var. Hadi jungle'ı geçtim. Geçen pozisyon tamam bana şey de. Ama yani Darius bu. beş yük oldum zaten bitiyor. <clears throat> Geriye kalan sadece bir ulti basmak oluyor yani adam için.
Takımından biri katledildi.
Ona karşı malzahar oynayıp yani ne iyi ne kötü bir halde olduğum için şükrediyorum ben. Şu an sadece lane'imi tutmaya çalışıyorum yani. Daha da yapacak bir şeyim yok ona çünkü. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl oyuncularsınız? Anlamış değilim ama. Dalarsan dalarım ona.
Adaların dehşetine tanık ol.
Kanka buraya gel. Buraya gel.
Dokunduğunu kirletiyor.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Adam ikide iki yaptı. Geliyorum ona. Tamam, zorlama. Zorlama. Gerek yok.
Sana uzanıyorlar.
Bu adamla zaten bir şey yapamayız da. Oğlum orada ne oluyor ya? Oo. Şuna dal. Allah rızası için şuna vur bak.
Lanetliler kaderlerine direniyor.
Buraya gel, buraya.
Laneti karşında kurt var.
Aa! Oynama artık. Oyun gidiyor, sen ne derdindesin ya? Selamlar.
Rakip durdurulamıyor. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Zorlama artık, zorlama.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Kanka ya da alacaksın ya şey yapacaksın, hadi yap bir şeyler artık. Öldü o. Şuna dal.
Soğuk beni sarıyor.
Güzel. Daha yeni yeni büyü direnci almaya başlamış bu arada. Dak- dakika oldu dokuz. Dakika oldu dokuz. Güzel. <laughs> Akıl sağlığını kaybetti ya. Vallahi bak bu oyundan sonra akıl sağlığımı kaybettim cidden. Yapacak bir şey yok. Güzel. Dal buraya. Çek onu. Sal. Sal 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 sal, tamam. Gerek yok. Gerek yok. Yapma.
Kıvranışlarına bak. Sorgusuz sualsiz. Bitmek bilmiyor. Nihayet.
Hmm. Ne oldu? Neye, neye yemin ediyorsun? <laughs> Yazmayacağım ya. Harbiden yazmayacağım.
Takımın bir kuleyi yerle
Yani <laughs> yani bu kadar kendini önemli görmesi beni güldürdü ya.
Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi.
Oğlum şu çiçeği patlat bari lan.
Ölümün gölgesi üzerinde.
Şuna vur, şuna vur, şuna vur.
Takımından biri katledildi.
Su beni sarıyor.
Dalma tut oğlum, dalma, dalma, dalma. Tutun yeter. Gerek yok. Güzel oldu, baronu aldık. Şuna dikkat etmek lazım. Kadim isteyecekler.
İkatya çağırıyor.
<clears throat> Buraya git, buraya, buraya. Alo. Gel ona, gel ona, geldim.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Heh.
Rakip ikiledi.
İlginç oyun. Yapacak bir şey yok. Bir bakayım base'e doğru hareket edeceklerse vereceğim. Ama yani dediğim gibi aşırı işlevsiz bir adam. Takım oyununa aşırı derecede aykırı oynayan bir adam. Flamer bir adam. <laughs> Yapacak bir şey yok.
İnhibitörün havaya uçtu.
Her oyunda kazanacağız diye bir şey yok. O yüzden. Yani <laughs> hala leşsiniz yazıyor ya. Dur dur ben onu şimdi şey yapacağım. Bak bunda haklı mesela. A D C Renekton niye alırsın kardeşim? Bunda haklı. Oyunda <laughs> bizim takımda en fazla hasarı ben vurmuşum. <laughs> Ulan ya, ulan ya. Malzahar'la S artı almışım. Adam cevap vermemek için kaçtı gitti. Ulan, ulan ya, ulan ya. Sen ne toksik flamer bir adamsın. Şundan şey yapalım, şunu da. Şunu da. Takma sofateş. Derece manipülasyonu. Evet arkadaşlar, bir kişinin daha sözünü tutmamış olduğunu gördük. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Ben özellikle şu lobide çok keyif aldım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.